Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e, web site tasarımına, aman web site yapımına devam edeceğiz. P H P ile ilgili amacımız tekrarda bulunmak. E, amacımız çok iyi bir şeylere gelmek değil. Sadece e, tekrar da yapmak arkadaşlar. Daha önce blog sitesi yapmıştık. Ona benzer. Bu da e-ticaret sitesi. Bakın fashion dedik ve fashion'a uygun kıyafetlerin bulunduğu, see more dediğimizde işte e, bu, bu, bu tişört hakkında farklı içerikler, farklı fotoğraflar varsa bunun için ayrı bir bölümün oluşturduğumuz işte farklı bir şey. E, bakın burada bir işte bunun bir H T M L bakın numarası falan fistanı, e, güzel, gayet şık. İşte buy now dediğimizde, e, kart dediğimizde işte tabi bu sayfalara gidecek. E, sıkıntı yok arkadaşlar. Yani şu, baktığınızda mesela üye ol kısmı açtığımızda bir tane üye ol sayfası açarız. Ya bunlar basit şeyler, bunları yapabiliriz. Bakın home sayfası da gayet şık. Ee, aynen öyle arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi yapmamız gereken bizim bir Visual Studio'muz vardı. Onu bir açalım arkadaşlar ve yeni, e, file, e, open folder. Bir daha söyleyeceğim. Her videoda söylediğim gibi ben bir uzman değilim arkadaşlar. Sadece ve sadece bir şeyler yaparken sizin de yararlanmanızı e, için videolar atıyorum. Yoksa bir uzman değilim. Tabii ki de bunları uzmanından öğrenmeniz daha mantıklı olur. Devam edelim. Ee, bakın gayet şık. Şimdi baktığımızda sayfa dört nokta H T M L ne alaka? Şunu sil. Bu, bu hakikaten niye çıktı? Move. Şunu da sil. Delete. Electronical. Bakın. Ee, baktığımızda arkadaşlar head bölümü var. Sayfa hakkında bilgilerin bulunduğu head bölümü, e, genelde e, bakın bestsellers, today's, bu üst kısımlar güzel. Ee, şöyle baktığımızda arkadaşlar sayfamıza bakın, geldiğimizde şuraya da gelsem şu alan kesim var değil mi? Ya biz bunu e, büyük ihtimal bu header alanı oluyor. E, bu alanı keselim ve her sayfada bir P H P koduyla çağıralım ve şu alanda footer konumu, footer'ın bulunduğu yer, bu alanda hep var arkadaşlar. Bizim bunları ayırmamız gerek. Bakın logo section end diyor. Baktığımızda şuraya logoya E, logo bölümü burası arkadaşlar ve logonun bittiği yer o, orası diyor. E, header section ve header bölümü açılmış diyor arkadaşlar. Baktığımızda e, header box, login menü diyor. Şöyle baktığımızda login menümüz, e, baktığımızda e, cart mart diyor arkadaşlar, login menü. E, şuraya baktığımızda get start, get start your favorite shopping, buy now, e, buy now. Bunlar bunlar neymiş? Carousel item diyor. Banner diyor. Şöyle baktığımızda banner section and laptop start, mesela laptop, mobile, computer. Bunlar e, diğer bölüme geliyor. Bakın ondan önce bir şey var mı? Şöyle baktığımızda bu home sayfası. Baktığımızda men and woman fashion. Ya bizim arayacağımız kısım bu arkadaşlar. Şu başlıktan itibaren şöyle geldiğimizde C T R L F diyeceğim ve bunu yapıştıracağım arkadaşlar. Baktığımızda tabi e, home sayfası yok arkadaşlar. Bir daha şu open folder diyelim ve e-ticaret sayfamızı yükleyelim arkadaşlar. Allah Allah. O zaman şunu bir sileyim ya. Ben eksik mi geldi ya arkadaşlar? Anlayamadım. Ee, H T M L sayfamızda bakın. Yok, gayet de doğru gelmiş. İlginç. Devam edelim. Şöyle baktığımızda o zaman bir tane link vermiş ve home demiş. Sonra hepsini bir araya katakullemiş. Aynen öyle. Index H T M L diyor. Tamam. Ha, index H T M L burada. Hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar. Yasir o index H T M L değil. Yasir demiyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Ee, buradan sonra bitiyor bence. Şş, bakın fashion section, artık fashion section'lar açılıyor ve div burada bitiyor. Ee, şuradan itibaren C T R L X dersem ve şuna işte header dersem, header nokta P H P dersem ve şunun içine ne yapıyorduk? H T M L kodlarını P H P kodu içinde yazabiliyorduk ve e, index nokta H T M L'e geldiğimde arkadaşlar şuraya e, şöyle dersem P H P, bir değişiklik, bir bozukluk olacak mı diye arkadaşlar sadece denemesini yapıyoruz ve yanlış mı yazdık ya? Allah Allah.
Ha, anlaşıldı, tamam. Ee, tabi index nokta P H P ile rename yapıp e, şuraya geleceğiz ve index nokta P H P diyeceğim arkadaşlar ve buraya include edeceğim. Neyi include edeceğim? Ee, header nokta P H P. Şöyle şunu bir control X diyeceğim ve control S diyeceğim. Sayfayı bir açtığımda bakalım nasıl bir hata alacağız ve bunun hala da gözüktüğünü görüyoruz. Ee, şuraya baktığımızda hala da gözüküyor. İlginç. Bu da ilginç. Demek ki e, kesmemişiz. Niye kes? Baktığımda Man and Woman Fashion diyor. Aslında arkadaşlar yapmışız. Ee, yo gayet de yapmışız. Tamam. Ne, e, R A M'de kalan görüntüyü mü gösteriyor acaba? Büyük ihtimal olabilir. Şöyle yaptığımızda bir daha tıklayalım. Bir bakalım, bir onun denemesini yapalım o zaman. Ee, şöyle yapalım. Ha, bu arkadaşlar bu şey çünkü de o yüzden. Localhost e, e ticaret evet dersem Udemy ne alaka ya? Kafasına göre şeyler açıyor. E ticaret. Şöyle dersem e, tabi Laragon'umuzu da çalıştırmamız gerek. O da güzel bir uygulama. Bunları çalıştırmadan girmişim ya. İlginç. Hayır, yapma. Ee, başladı zannedersem arkadaşlar. Şöyle bir daha yaptığımızda bakın e, bu şekilde geldi. Biliyorsunuz meta bölümünde sayfa hakkında bilgilerin bulunduğu yerdir ve bakın resimleri görüyoruz ve başka hiçbir şey görmüyoruz. Yani e, şöyle baktığımda, sayfaya bir daha baktığımda e, yani tamamen H T M L ve div aslında bir alanlar var ama e, bu alanları nasıl belli ediyoruz? İşte arkadaşlar nasıl? Yani C S S kodlarıyla bakın burada C S S dosyaları var ve e, Bootstrap C S S var bakın e, yazılmış. Tabii ben bu Bootstrap bilmiyorum. E, hazır şeyler var. Önemli değil Bootstrap, Bootstrap arkadaşlar. E, üzerinde style etiketiyle biz onu şey yaparız. E, Bootstrap C S S mi?
Reboot main C S S. İlginç arkadaşlar. Tabii benim bu kadar bilgim yok. Ee, Berlin Sans. Ha, bu yazı tipi. Images'lar var. JavaScript'ler de burada arkadaşlar. Ee, plugin JavaScript. İşte bu header nokta P H P'ye geldiğimizde şu arkadaşlar ne olacak? İşte burada bakın link text nokta C S S diyor. İşte burada href diyor. Ee, ve C S S dosyası. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Ben C S S derslerini anlatacağım. Falan fistan. Bakın burada işte bazı bilgiler geliyor ve bu sayfa mıydı? Sayfayı yenilersem arkadaşlar bakın yani gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi header nokta P H P'yi ayırmış olduk gibime geliyor ama sanki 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 yapamadık gibime de geliyor. Şöyle geldiğimizde home. Tamam, ben bu üstteki alanın her yerde olduğunu biliyorum. Ee, banner section end. Tamam. End by now. Tamam ya arkadaşlar, gayet gayet de oldu ya. Tamam, buraya kadar çektik yani. Bunlar değişiyor bakın. Çok güzel. Devam edelim. Bu arada kaçıncı dakikadayız? onuncu dakikadayız. Ee, tamam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir de bunun footer'ı var değil mi? index nokta P H P'de bir footer alanı var ve şuraya geldiğimizde ne yapacağız? Sayfayı parçalıyorum arkadaşlar şu an. Neden? Bize kolaylık olsun diye. Baktığımızda şurada bir e, F-layer var. F-layer. E, onu araştırmamız gerek. C T R L F yaptım. F-layer dersem e, bir yanlış mı yazdık ya? Footer dersem. Bakın footer section start diyor. Şöyle geldiğimizde footer'ı da şu şekilde kopyaladık mı arkadaşlar? Bakın. E, H T M L ibaresini de alsak olur. E, zaten e, cut diyelim. Zaten şey yapacağız. Ve şuraya geldiğimizde bir tane footer nokta P H P diyeceğim. Ve geldiğimde şuraya yapıştıracağım arkadaşlar. Ve index nokta P H P'de geleceğim. Ve şuraya P H P kodlarımı yazacağım. Ee, tabii ne index nokta P H P'de şuraya foo include edeceğim bunu. Include Footer nokta P H P. Bir deneyelim bakalım, bir sorun alacağız mı? Bakın hiçbir sorun yok. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi şimdi bu ne? Bunu kapatabiliriz. Şöyle baktığımızda bakın şimdi bunlar her sayfada var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu elektronik sayfası, bilmem ne sayfası. İşte biz kendi sayfamızı oluşturduğumuzda hiçbir değişiklik yapmayacağız. Bu, bu sayfadan bir tane daha eklemiş olacağız. Arkadaşlar böyle gidecek. Daha şık bir görüntü. Daha iyi böyle sırayla gezeceksin. Ee, kapat, kapat. Tamam. Ee, devam edelim, devam edelim. Footer'da yaptık. Şu C S S'i kapatalım. Kim açtı bunu? Bakın. Mesela artık şuraya geldiğimizde nereye kadardı o? Bunları alıyoruz. Bunları alıyoruz. Mesela cart mart buraya geldik. Get started'lara geldik. Ve banner section end diyor. Ve şuraya kadardı. Şuraya kadardı. Ve ne yapacağım? P H P diyeceğim. Tabi neydi? Header nokta P H P. Neden olmadı? Çünkü fashion H T M L'i rename edeceğiz. Ve şuraya nokta P H P diyeceğim. Ve P H P S oldu. Tamamdır. Ve bir daha sayfayı yenilediğimde arkadaşlar bakın şu an geç gelmedi gibi. Ee, fashion nokta P H P'ye geldiğimde tabi, e, fashion H T M L değil, fashion P H P. Bakın fashion P H P sayfamız burada arkadaşlar. Ee, aynı işlemleri şunu kopyalayacağım ve aşağıya kontrol F diyeceğim. Çünkü aynı işlem arkadaşlar. Footer'a geleceğim. Bakın footer start diyor. Şuradan itibaren ne yapacağım? Sileceğim arkadaşlar. Ee, tabii footer start'tan değil de daha çok şu şeyden itibaren ve buraya geldiğimde bakın bir daha sayfayı kontrol edelim. Bakın hiçbir sıkıntı yok. Şimdi diğer sayfayı yapalım arkadaşlar. Elektronik H T M L yapalım. Ee, şuradan, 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 şuradan şuradan itibaren Ve şunu rename P H P diyeceğiz. Bu kadar basit. Ve C T R L F ve şuradan itibaren sileceğim ve şuraya footer nokta P H P diyeceğim. Ve baktığımızda elektronik sayfasına geldiğimizde tabi bizim P H P sayfamız var. Neden gitmiyor? Çünkü e, bunlar şey arkadaşlar, neden ona? Birer yani H T M L, onu biz P H P'ye çevirmemiz gerek. Anladınız mı arkadaşlar? Ya da ne yaparsınız? Menüler nokta P H P, e, menüler nokta P H P yazarsınız ve her sayfada bu e, bir I D verirsiniz. İşte e, veri tabanından bilgiyi çekersiniz. İşte veri tabanına işte I D'ye göre I D'si bir, iki, işte birinciye tıkladığınızda işte e, bu gelir. Anladınız mı? Öyle bir şey de olabilir ama gerek yok ona. Şöyle geldiğimizde bakın bu da işimizi görüyor. Şöyle fashion dediğimizde bakın sadece ne yapmamız gerek? E, linkleri değiştirmemiz gerek. Ha, bunun ne dezavantajı var? E, şu mesela, gerçi bunun bir dezavantajı yok. Şöyle arkadaşlar. Hepsi header bölümünde zaten bunların. Yapmamız gereken, e, şuraya geldiğimde bakın index nokta P H P demem gerek. E, sade header bölümünü değiştirmem yeterli. Şuraya geldiğimde şuraya da P H P demem gerek. Elektroniğe geldiğimde şuraya P H P demem gerek. Gördünüz mü arkadaşlar? Ya da veri tabanına dediğim gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde sayfayı yenileyeceğim ve e, tabi indeks şeye gidemeyecek. Bak, yapmadığımız ne var? Jolly var galiba. Jolly H T M L'i gitti. Şöyle baktığımızda niye gitti? Ee, index nokta P H P, fashion P H P, e, electronic P H P. Yani şurada çünkü bir H T M L sayfası var. Ama burası header section start. Bakın arkadaşlar, header alanı buradan başlıyormuş. Ee, biz bunları da aldık. Gördüğünüz gibi, neyse, önemli değil. Ee, bakın header section start diyor. Yani şuradan itibaren almamız gerekiyordu. Sonra header section end diyor.
Gördüğünüz gibi. Ee, neyse onu düzeltelim mi? Ee, bu doctype H T M L, neyse tamam, önemli değil. Buradan itibaren alalım. Çok da önemli değil. Ee, şuraya geldiğimizde P H P sayfası, şunları kaydedeceğim. Ve şuraya geldiğimde fashion nokta H T M L diyor. Ha, hala da H T M L'e gidiyor. Ee, niye gidiyor? Şöyle index nokta P H P'ye baktığımda header'a bakacağız ya. Şöyle baktığımda üstlerde bir şey var mı? Yok. Ee, şöyle baktığımda bakın index nokta P H T M L var. Ee, bu index nokta P H P olacak. Şöyle baktığımızda yo, artık tamam tamam gibi de niye çalışmadı? Baktığımızda tamam, sayfa bulunamayacak zaten. Biz P H P sayfasına gideceğiz. Ee, hala da şey diyor, ilginç. Ee, şuraya geleceğim ve burası bakın bir kere home'a geleceğim ben. Index nokta P H P. Bu RAM'de kalan şey mi? Bakacağım şimdi arkadaşlar. Bakın fashion nokta P H P geldi. Heh, elektronik nokta. Bakın jewelry nokta P H P'ye gelmedi. Çünkü öyle bir sayfamız yok. Şunu ne yapmamız gerek? Rename yapıp bunu P H P yapacağız. P H P RAM'de kalan şeydi arkadaşlar o. Şuraya geldiğimizde şuradan itibaren sileceğiz. Nereden sileceğiz göstereceğim. Bakın header section buradan başlıyor ve e, buy now burası değil. E, the banner section int, tamam, buradan arkadaşlar, buradan itibaren ve ne yapacağım? Kodumu yapıştıracağım ve foo Footer section'ı buradan itibaren. Bakın footer'ı birebir doğru yerden kesiyoruz ama e, diğerini kesmiyoruz. Neden? Çünkü şöyle baktığımızda arkadaşlar header'ı bakın şuradaki kodları da alıyoruz ama header, header section buradan itibaren başlıyor. Header alanı. Biz header'dan keseceğiz dedik ama neyse önemli değil. Şöyle baktığımızda arkadaşlar artık bu sayfada geliyor. Bakın sadece ne var? Ee, sadece yani şu Jewelry P H P'de şurası var arkadaşlar. Header'ı da bir başka bir yerden çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bakın elektronik e, sayfalarımız da bu şekilde oldu. Bunlar birer link tabii ki de. Şöyle baktığımızda arama butonu var. Burada dil desteği var. Şunları değiştiririz. E, sepete ekle var. İşte ekle deriz. Ekler falan fistan arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii her zaman sık sık video atamayacağım arkadaşlar bu arada. E, zamanla her şey zamanla olacak. Daha çok H T M L derslerine e, yönelik videolar atmak istiyorum. H T M L, C S S'tir, JavaScript'tir. E, ağlarla ilgili de video çekeceğim. De, okulum bitiyor yavaştan. Dersimle alakalı videolar da çekmem gerek. Yani hedef, daha çok hedefim değil de e, mes-, olmak istediğim meslekle alakalı videolar da çekmem gerek. E, işte şu an farklı konulara sardım. İşte H T M L tamamen benim alanım değil. Ben daha çok ağlarla ilgili alana, al-, yani alanla ilgileniyorum. Ee, umarım anlattıklarım ve yaptıklarımdan bir şey anlamışsınızdır. Umarım sizin faydanıza dokunmuştur. Zamanla her şey çözülür. Tek diyeceğim bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.